Deprem kuşağında yer alan ülkemiz sallanmaya devam ediyor. Kandilli'den yapılan açıklamaya göre Isparta'da deprem meydana geldi. Isparta depreminin şiddeti dört nokta sekiz olarak açıklandı. AFAD Deprem Dairesi Başkanlığından alınan bilgiye göre merkez üssü Burdur Ağlasun olan dört nokta sekiz büyüklüğünde deprem meydana geldi. Burdur, Antalya, Isparta'da da hissedilen depremin yerin yedi nokta altı kilometre derinliğinde meydana geldiği bildirildi. Depremde ilk belirlemelere bazı kerpiç evlerin yıkıldığı kaydedildi. İşte son depremler. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi Deprem Araştırma Enstitüsü depremin merkez üssünü Isparta Kadılar olarak belirlerken, büyüklüğünü de beş nokta bir olarak açıkladı. Çanakkale'nin Gökçeada ilçesi açıklarında dört virgül bir büyüklüğünde deprem meydana geldi. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü Ulusal Deprem İzleme Merkezi'nin verilerine göre, deprem saat sıfır bir nokta yirmi üçte Gökçeada'ya bağlı Kaleköy köyünün on yedi kilometre kuzeyinde, yerin dokuz virgül sekiz kilometre derinliğinde gerçekleşti. Bu depremden sonra büyüklükleri iki nokta üç ve üç nokta sıfır arasında üç deprem daha kaydedildi. Çanakkale ve bazı ilçelerde hafif şekilde hissedilen depremde ilk belirlemelere göre can ve mal kaybı yaşanmadı.